Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Brawl Stars oynuyorum. Ben normalde Brawl Stars oynuyorum. Şu anda ilk videosuyla karşınızdayım. İnşallah sesim bu sefer düzgün geliyordur. Kulaklık takıyorum çünkü. Bir facecam açsak mı ya? Bekleyin arkadaşlar, ben facecam açıp geliyorum. Sadece bekleyin. Pardon arkadaşlar ya, kamera açmayı unuttum. Evet arkadaşlar, facecam açtım. Geldim. Hemen Brawl Stars'ta başlıyorum. Karakterlerimi bu arada göstereceğim tabii ki de. Öncelikle şurada bir yer atalım. Kendime bakıyorum. Wow. Ne kadar yakışıklıyım ya. <clears throat> Benim yapmam gereken şurada ortaya doğru şey atmak, rakip ortaya gelmemesi için. Ay, internet yok. Ya ben böyle şöyle yapayım. İnternet yok diyor ya. Kovacs gel buraya Kovacs. Ay, yanlışlıkla uçtum. Aa, facecam'le ben oynamıyorum ya. Kendime bak kendi. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim ama facecam'i kapatacağım. Oh. İsterseniz tekrardan açalım. Şimdi açmayacağım ama. Uuu, fena ulti attık, onu oradan sıkıştırdık bariyle. Çok iyi arkadaşlar. Eğer şey gelmesini isterseniz tabii ki de gelir. Facecam video. Onun sesini bu arada ben biraz kısayım. Benim sesimden çok geliyor büyük ihtimal. Azıcık açsam ya. Of, o koltuğa herkes açladı o koltuğu orada. O kolt bizi bitirdi. O kolt bizim beş elmasımızı yedi. O dokuz oldular, on oldular. Ne on oldular ya. Çok iyi oynuyorlar abi adamlar. Yalan yok. Kaybettik ama ya. Uf. Cidden neden kaybettik? Bakayım orada şurada dursun. Şu iki dakika olmuş daha ya. Hey arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şurada bu ay görev yapalım bu arada biz. Tabi burada internet ben çekmiyor. Ben internet çeken bir yere geçiyorum arkadaşlar. Burada internet az çekiyor. Hemen geldim. Ay bekle. Nereye geleyim?
Neydi o?
Hiç geleceğim anne ya, bekle.
Pardon arkadaşlar, ben yani orada ben şu köşeye geçtim. Tamam, burası benim için gayet iyi ve işte son üç tur kaldı sonra. Of, paraya para demeyeceğiz. Money diyeceğiz, elmas, diamond diyeceğiz. E, money money money. Money money money. Money money money. Ha, bir şey atınca money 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 diyor. Ben de ben money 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 dedim ya. Ondan money money dedi. Neden bu arada money money diyor? Money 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 money. Kesin para anlamında değil büyük ihtimal. Ben yanlış anladım ya da doğru anladım aslında. Tabii ki de bilemem. Şundan aslında ben bir bomba. Dinamit. Dinamit show. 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 Dinamit show yaptım be, easy. Easy. Uf, uf, öldürdüm. Hadi hadi Poco'yu da aldım mı? Ben aldım. Rosa'ya bir ulti güm, onu da aldım. Ne yapıyorum abi ben? Çok iyiyim cidden, lanet proyum. Gelin lan botla. Al. Havayı uçurayım da siz bir saklanamayın ya. Çıldırın artık, çıldırın, saklanamıyorsunuz da. Uf, ay oyun bitmiyor artık, kaybediyoruz. Hemen şuraya bir ulti, of, orayı bir gümlettik. Uf, tekrardan at başladık. Sayımız. Şunu bir indir. Şunu bir obdik. Obdik yap, obdik, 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 obdik. Çağır ölme hemen. Poco bizi mahvedecek. Poco herkesi öldürecek orada. Poco uf beni öldüremedi. Zaten beni öldürse de bir şey almıyordu. Luca yıldız oyuncu olmuş. altı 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 tamam. Çok iyi oldu. Fena görev yapıyoruz. Ay bildirim gelmezse de olmuyor. Şu büyüdüğümde ben gıcık oluyorum arkadaşlar, sileyim ya. Çok gıcık oluyorum cidden. Tamam gitti. Başka yok. Şöyle bakalım hemen. Dynamike aldı. Ben kupa yolunda bayağı gerideyim bu arada. Kupa yolunda ne bileyim ben. Kupa yolunda hayır çok sıkıcı ya. Şuraya bak. altı bin de bu geliyor. Tabi karakterler geliyor da. on binden sonra dört. on binde on binde store geliyor. Mega kutu. Sonra beş yüz beş yüz oluyor. bin altı mega kutu. Büyük kutu mega kutu falan.
Falan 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 diye ucu özellikle iyi ama gayet iyi. Mega kutulardan bir sürü karakter çıkar. Bu arada Brawl Pass'imize hemen bakalım. iki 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 kalmış bu arada. Ka şey yok muydu? dokuz düşman ölür. Dynamike. Değil miydi? dokuz düşman öldür neyleydi? dokuz dokuz dokuz. Ha, tek hesaplaşmadaymış. Of. Karakterlerimi birazdan üşenmeden inşallah bir sonraki yarın gösteririm bu yerden sonra arkadaşlar. Ben yerime geçtim. Ay ne atıyorum be? Şöyle at. Hoppa. Hoppa. Şöyle bir bas. Of temiz. Cemiyet, cemiyet, cemiyet abi. Ölüm cemiyet abi derken cemiyet erkek ismi mi? Cemiyet diye isim mi var? Hiçbir şey bilmiyorum aslında. Sadece aldatıyorum. Of, nasıl ölüyordu ben? Alma Jackie. Tamam. Jackie indi. İsmi zaten inmiş. Jackie o toptan indi. Şöyle bir ona ulti mi çaktı buraya? Ulti mi çaktınız lan siz buraya? Gelin gelin gelin. Ben size şöyle ulti çakayım Jackie. Yedim ulti Jackie. Gel şundan bir kalkanı gitsin. Şuna bir ulti atacağım. Tam ortalarına bekle. Şş, tam şuraya. Bam! Fena ulti yalnız. Ultiden ulti de oldu az önce burada. <gasps> Ay düştük. Ay on olduk. Tamam tamam. Herkes iyi oynasın. Tam bu oyunda kazanalım. Çok iyi, çok iyi. Daha uzamasın bu oyun. Yeterince uzadı. Hayır biz ölme. Tam anında biz sen kaç. Biz ölürüz. Biz çok iyi abi. Şuradan bir ultimi atayım. Bam! Patlattık. Uzun yine oynamadım bu arada. Olamadım. Doğru da söyleyemedim. altmış Brawl Pass geldi dört yüz kırk iki. Şöyle ben karakterlerimi göstereyim. Nita var. mister P var. El Primo var. Vale var. Jess var. Dynamike var. Gale var. Rico var. Carl var. Poco var. Rosa var. Sheila var. Colt var. Bull var. Brock var. Açmamış daha çok karakterim var abi. Şunlar zaten kupa yolunda abi. Bunlar hiç kupa yolunda değil. Şey abi bu yeni karakter var ya çok iyi ya.
Şuek, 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 şuek. Kaç dakika olmuş video? dokuz dakika ya. Bu arada Brawl Pass'imize bakalım. yedi arkadaşlar. Bu oyunu kazanalım ve bitirelim. Bu arada iyi anlatacağım bu videoyu. Bugün ayın dokuzu. dokuz Haziran Çarşamba. Bu video on Haziran Çarşamba yayınlanacak büyük ihtimal. Çünkü bugün video geldi. Bu da stok video gibi falan oldu yani. Bir gün önceden çektim ama çok erken değil yani. Yani. Uf. Saatte kaç? beş elli üç. on yedi elli üç. Yani altı diyebiliriz kısa. Geçtiğim şu ultiye bir ulti atmam lazım bir yere. Ultici mülayim geldi. Bebeleri pistten alalım alalım bebeleri pistten. Ah, o bizi pistten aldı biraz da Hamza halletti. Hamza. Kralsın Hamza. Kaçın kaçın kaçın. Ben o biraz bombardıman yaptım. Şöyle orada bir cümlesin. Tüm cümle alem duyacak. Şöyle gümledi. Bunu herkes ama herkes duyacak. Duymayan kimse kalmayacak. Of, ulti kaçtı. Of. Of, ulti atın oraya. Çok iyi. Ben de alıyorum zaten, benim hiçbir şeyim yok. Bombacı mülayim. Ay, iki yüz otuz yedi ama ölmedim. Hayır. Ben ölsem ondan oluyormuş tam. Yıldız oyuncu Hamza. İyi oynadım be Hamza. Uf, kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş ya. Yavaştan altı arkadaşlar. Bekle, kutularımızı açalım. Ve yavaştan artık. Oha, iki tane oldu, geçti bile. Of, mega kutu var. Karakter çıkarız arkadaşlar. Savaş kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. üç iki dedi ya, çıkmayacak. Mega kutu hadi. Hadi altı dedi. altı dedi arkadaşlar. Vallahi geliyor. İnşallah yıldız gücü falan gelmez. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi açtım. <gasps> Kim geldi? Penny. Penny geldi. Abi Penny geldi. Of, çok iyi ya. Penny'm yoktu. Penny geldi arkadaşlar. Keskin nişanlı süper ender. Savaşımız geldi. Penny'miz bari falan yükseltelim bu arada. Yükselttik. Carl. Çok seviyorum seni Carl. Seni de üst seviye yapalım. Brock. Sen yeterince yükseldin ama hala yükseliyorsun. altı seviye oldu Brock. Ay Rosa değil. Penny. Benim geldi. Sonunda. Benim geldi. Bekle arkadaşlar. Bu arada şey. Mesaj atmış. Hemen bakalım ne oldu.
Hemen yazalım. Şarj.
Macit namazını kıl.
Tamam. Di. Videoda. Videodayım. Gel. Arkadaşlar Belinay geldi. Hoş geldin. Nasıl konuşacağız şimdi onunla? Bugün iki karakter çıkalım. Geli de yeni çıkalım. Video yapın. Videoyu kapatıyorum diyeyim ben hemen ona. Videoyu kapatıyorum. Bye bye. De.
Macit gidin elmam eşyanı nereye attın gene?
Tamam anne, tam ben ben bilmiyorum.
Vallahi gerçekten.
Hoşça kalın, hadi bay bay. Yarın bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.